Ekliyoruz ve bu data içerisine yine eklediğimiz şey bir model sınıfı. Yine datanın içerisine bir model sınıfı ekliyoruz. Bu model sınıfı bizim tüm proje içinde kullanacağımız aslında veri kümelerini barındırıyor. Data class'larımızı barındıracak. Bunun için şöyle gördüğünüz gibi Kotlin Data Class File from JSON şeklinde aslında pluginimiz var. Bu plugin'i ayarlarda, yani Android Studio'nun ayarlarında plugin içerisine gidip bu aynı isimle aslında bulabilirsiniz. Bu şekilde bu sınıfa giriyoruz ve bu sınıf içerisine bizim şu anda ilgili linke giderek göstermiş olduğum aslında sınıfı yapıştırıyoruz. Bu şekilde yapıştırdık ve gördüğünüz gibi bizden bir isim istiyor. Hatta formata bastığınızda gördüğünüz gibi ne kadar düzgün ve nasıl bir veri yapısı olduğunu bizler görüyoruz. Burada ismimizi siz daha farklı da verebilirsiniz. Bank Data şeklinde vereceğim ve generate dediğimde gördüğünüz gibi bana iki tane Kotlin class'ı oluşturacak. Gördüğünüz gibi Bank Data var ve Bank Data item'ı da bu şekilde oluşturmuş oldu. Şimdi biz buradaki Bank Data'yı aslında A P I service'imizde verileri karşılamak için kullanacağız. Yani aslında biz A P I'dan veri çekmek istediğimizde bu format, yani bir array list içerisinde belli başlı itemların olduğu bir sınıf olarak görüyoruz. Ancak verileri yazdırırken, ekrana bastırırken buradaki item'ı kullanacağız. Bu item'ı da bozmamamız gerekiyor. Nasıl bozmadan bunu yapacağız? Bunu veri kümesinin isimlerini beğenmedim. Bunun için gideceğim, serialize name deyip burada I D şeklinde bunu yazacağım. Bakın, burada yazılanın aynısını buraya yazıyorum. Şimdi bu satırı kopyalayalım ve bütün sınıfların, yani bütün aslında sınıf demişim, bütün aslında verilerin üst kısmına yapıştıralım. Şu şekilde yapıştırdık. Banka şubemiz, banka tipimiz, banka kodumuz, banka koordinatörlüğümüz, en yakın A T M, ilçemiz, offline, on-site, posta kodumuz ve şehrimiz. Buradaki her veriyi tabii ki de kullanmayabilirsiniz. Farklı buradan farklı çıkarımlar da yapabilirsiniz. Ancak bu şekilde dummy bir, güncel olmayan aslında dummy bir listemiz var. Bizim burada kullanmak istediğimiz biraz daha farklı bir işlem. Şimdi burada en yakın A T M, ilçe, bunların hepsini artık isim olarak serialized name'in içerisine yapıştırıyoruz. Bu şekilde ne olacak? Biz artık buradaki isimleri değiştirsek bile biz karşıladığımız noktada, yani A P I üzerinden verileri almak istediğimizde buradaki value name'imiz yerine serialized name ile başlayıp buradaki gördüğünüz veri tipini alacak aslında. Bu isimde karşılık gelen veriyi almış olacak. Ben isim verirken şu şekilde ilk kelimesi buradaki sınıf ismiyle alakalı olan bir örnek getiriyorum. Sonrasında özelliği yazıyorum. Sonrasında şöyle bank adres. Bank address yapalım. Bank address name. Bank branch. Burada şube demek branch. Bank type. Banka tipimizi verdik. Bank code. Bank e, coordinate. Burada koordinatörlüğümüz. Coordinate. Sonra e, A T M'yi de Bank A T M yapalım. Bank City diyelim. İlçemiz. Bank District. Şöyle. Bank District diyelim. Buradaki offline buna karşılık geliyor. Offline District ilçemiz. Sonrasında offsite. Buradaki offsite'ımız aslında bank. Şurada şehir. Heh, şuradaki şehir şuraya gelecek, pardon. District diyelim. Buradaki virgülümüzü unutmayalım. Bakın buradaki bank district, sonrasında bank offline diyoruz.
Bank Offsite ve son olarak Bank Postal Code şeklinde gördüğünüz ilgili datayı oluşturmuş olduk. Gördüğünüz gibi bu şekilde artık bizim proje içerisinde kullanacağımız value isimlerini daha uygun, daha temiz bir hale getirdik. Ancak veriler uygun değil. Bu veriler nasıl olacak? I D de dahil olmak üzere null şekilde başlatıyorum ben bunları. Genel olarak aslında çoğu projede, programda gördüğüm üzere geliştiriciler mesela stringleri bu şekilde başlatıyor. Ancak ben e, şu şekilde başlatmayı tercih ediyorum her zaman. Çünkü e, nullable değilse zaten onu empty olarak da kabul edebiliyoruz. Yani bu şekilde karşılamalar daha iyi oluyor. Nullable başlatma projenin görüntüsüne kadar her şeyini etkilediğini düşünüyorum ve gördüğünüz string verileri bu şekilde nullable başlangıçlara eklemiş oluyorum. Bu şekilde aslında tüm proje boyunca kullanacağımız ilgili model sınıflarımızı oluşturduk ve bu model sınıfları üzerinden biz artık sınıfımızı bu bu model sınıfları üzerinden aslında artık projemizi devam ettirebiliriz. Network işlemlerine geçebiliriz.